Selam arkadaşlar. İkinci dereceden denklemlerle ilgili müthiş bir sorum var. Beni iyi izlemeni istiyorum. Şimdi mx kare artı nx artı c eşittir 0 denkleminin köklerinden birisi eksi 3 demiş. M bölü eksi 2n artı c'nin 1 bölü 5'e eşit olduğunu söylemiş. Diğer kökü soruyor. İlk başta denklemin köklerinden birisi eksi 3 derken ne demek istiyor? Yani x yerine ilk başta bir eksi 3 koy. Oradan bana bir denklem çıkar diyor. Bakalım. Şimdi eksi 3 koyarsak 9m eksi 3n artı c eşittir 0 elde ederiz değil mi? Eşittir 0. Sonrasında bu içler dışlarda hani şurayı bir içler dışlarda yapalım. Ne geliyor acaba? 5m eşittir eksi 2n artı c. C'yi yalnız bırakalım. 5m artı 2n eşittir c geliyor. Sonra o bulduğum c değerini şurada yerine yazsam. 9m eksi 3n artı 5m artı 2n eşittir 0 olsun. Sonrasında buradan 14m eksi n eşittir 0'dan 14m eşittir n gelsin. Sonrasında bunu gidelim baştaki denkleme yazalım. Ne demek istiyorum? Mx kare artı n gördüğüm yere 14m yazacağım. 14mx artı sonrasında c gördüğüm yere de yine m ile alakalı, m ile bağlantılı olan bir adam yazmam lazım. O yüzden n gördüğüm yere 14m yazıyorum ya, burada da 14m yazacağım. Ne gelecek oradan? 28m, 28m, 5m daha 33m yapacak. 33m eşittir c. Sonrasında gidiyorum yukarıda 33m yazıyorum. Eşittir 0 diyorum. Hepsini m'ye bir bölelim. M'den bir kurtulalım. Ne gelecek? X kare artı 14x artı 33 eşittir 0. Şimdi sen burada çarpanları ayırma biliyorsan soruyu bitirebilirsin. X, x ayırdım. 33'e ne diyelim mesela? 1 diyelim. Olur mu? Olmaz. O yüzden başka bir şey deniyorum. 11'e 3 diyelim. Evet oluyor. Çünkü neden? Buraları artı artı dersin. Dersin ki artı 11 ile artı 3'ü çarptığımda artı 33 elde ediyorum. Sonrasında x ile artı 3'ü çarptığımda artı 3x, x ile artı 11'i çarptığımda artı 11x. İkisini topladığında ne geldi? 14x geldi. Yani buradaki adamı elde edebildim. O zaman burada denklem bulurken x artı 11 çarpı x artı 3 bulursun eşittir 0'dan. X buradan ya eksi 11 gelir. Nereye yazalım? Şöyle yazalım. X buradan ya eksi 11 gelecek. Şöyle okla çizelim. Ya da eksi 3 gelecek. Şimdi zaten bana köklerden birisini eksi 3 vermişti. Ben eksi 3'ü zaten bulmuştum. Yani daha doğrusu soruda bana vermişti. O zaman diğer kök neymiş? Eksi 11'miş. Yani cevabım Bursa seçeneği arkadaşlar.